Şöyle sizin ayaklarınızı çekin var. Bırak kendi çayırda mı yürüyeceksin?
Çamur.
Heh. Bakın Azat da giyindi, gidiyoruz. Bauhaus'a gidiyoruz fayans bakmaya. Sonra da geleceğiz, dolaplarımızı kuracağız değil mi Azat? <laughs> Heh. Geçen giy aldığı ayakkabıları giyiyor.
Tamam tamam. Hah.
Kız Gülgü Azat'ın ayakkabılarına bile laf etmişti iğrenç ayakkabı diye. Bak ne kadar tatlılar. Niye öyle diyorsun yazık Tospik'in ayakkabılarına? Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Kızlar e, biliyorsunuz Ikea'nın siparişlerim geldi. Eşim de yavaş yavaş dolapları kurmaya başladı. E, birkaç bir şeyler eksik. Bauhaus'a gideceğiz. Azat'ı da arabaya yerleştirdim. Size göstermiştim Azat'ı. Sonra gelirsek de beraber dolapları biraz kurarız. Onları gösteririm. Yani böyle bir video olur. Aşama aşama biraz. Bu arada elime ne geçtiyse onu giydim hızlıca şöyle. Yani bugün de hava çok güzel, acayip güzel bir güneş var. Tam gezmelik hava ama acayip çok işim var. Var yerlerine fayans istiyorum. Hani öyle pahalı değil de zaten laminatlar da aynı fiyattalar. Biraz da fayans bakarız. Eğer bütçemize uyarsa ara salon için, yani giriş için fayans almayı düşünüyoruz. Hadi hep beraber gidip bakalım. Evet kızlar, şimdi Obi'ye geldik. Fayanslara bakalım bir. Neler var? Dediğim gibi pahalı bir şey istemiyoruz. Bütçemize uygun. Şu da hoşumuza gitmişti aslında. Ama bunun biraz daha açık tonunu istiyorum ben. Eğer bulamazsam belki bu da olabilir. Değil mi Azat? Aç. Neyi açalım? Bir dur Azat. Bak şöyle de var. Hatta bu daha ucuz Can. Bak. on euro kvadrat metresi. Aşkım şunların.
Beyaz bu değil.
Yo yo şu şey tonları. Ceviz tonları. Şöyle var işte. Bir bakalım neler var değil mi? Ay şu parmaklar da güzel. Can bunlar da güzel. Şöyle açık bir renk. Bakın şu renk. Mermerli gibi. Hadi bir kızlar bakalım, sonra size göstereceğim yine.
Ya siyah da güzel onun için ama.
Siyah istemiyorum.
Şu çok güzel ama.
Gri mi yere yok ya.
Üstteki drauf.
O da hoş. Bir bakalım neler var. Onlar herhalde duvar için mi? Bilmiyorum ki, sormamız lazım bu arkada.
Ha duvar.
Kızlar bakın böyle e, açık tonlardan bir şey istiyorum ama Aslında böyle parlaklı da güzel oluyor. Şu hani mermer gibi duruyorlar ya. Ama eminim ki onları kullanınca silmesi falan her şekilde iz bırakacaktır. O yüzden hani Azat da olduğu için ben şunu sevdim. Parke gibi, bir de üstü böyle hani dümdüz değil de böyle tırtırlı gibi daha güzel oluyor. Hem kaymaz hem de leke falan da tutmuyor bu tür şeyler. Hani e, direkt parlaklı olunca gerçekten hani camlı vitrin gibi falan hemen her şeyde iz oluyor değil mi? Bakın burada bile hemen el izleri falan çıkmış, orada görünüyor, kamerada görünmese de. Ama <laughs> bakalım işte ne hangisini alacağız. Tabii ki de normalini alacağım. Tospik de yerini almış. Değil mi Azat? Hoppala. Aç ama onu açılmaz, o açılmaz Azat. İnmek istiyorsan burada inemezsin Azat. Burası tehlikeli bölge. Hey. Dur geliyorum. Kızlar hiç şansım yok ya. Ben şunu beğenmiştim. Çok güzel. Ee, artık hiç üretimde yokmuş. İşte ben alacağım ya, o yüzden yok. O güzel parlaklılar da güzel. Fazla da pahalı değiller ama dediğim gibi onları istemiyorum. Vallahi şuna karar verdim kızlar. Bakın bir sekiz euro, hem bu daha ucuz. Sonuçta kendi evim değil dediğim gibi. E, bir baktım ki hani nasip kısmettir. Bir baktım bir iki sene sonra çıktım ya da başka yere gittim. En azından o kadar masraf yapmamış olurum. E, benim amacım, maksat yerler temiz ve düzgün dursun. Yani villa değil ki diyeyim gideyim otuz kırk euroluk fayanslardan alayım takayım. Bakın şunlar da çok aynen geliyor. Çok kayganlar kızlar şu parlaklılar. Hem çok leke tutuyor hem de aşırı kaygınlar. Azat var, çap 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 yere düşüp bir yerlerini <laughs> kıracak. Hiç durmuyor ama o tırtırlılarda kayma ihtimali çok düşük. Çünkü üstü şeyli. Hani kaymaya karşı korumalı, bir de leke falan da tutmuyor. Şöyle üzeri şeyli, mat yani. Bunu alalım gidelim, hiç uğraşmayalım. Azat, Azat bak. De ablalar, evet kızlar <laughs> öpücük atıyor. Hadi öpücük at ablalar. Oh maşallah maşallah. Abu, nasıl öpücük atıyor. Biz de fayanslarımızı seçtik. Aldık, eve gidiyoruz. Azat'ın da uykusu geldi, yatacak. Ama öpücük atıyor size. Bakın abu maşallah maşallah. Bak bak bak. Aha, duydular Azat seni. Şimdi hemen bir markete uğrarız. Ondan sonra da eve gideriz. Ee, dediğim gibi bu vlog biraz e, yani bir sürü gün bir arada olacak. Hepsi aynı günün bir vlogu değil kızlar. Ona göre izlerseniz şaşırmayın yani. <laughs> Böyle hani evle ilgili bir şeyler yaptım mı onları da ekliyorum vlogun içine.
Öylelikle bir vlog tamamlarım. Eve gidince de işte mutfaktaki dolapları falan başlar eşim işe gitmeden, daha zamanı var. Ondan sonra öyle öyle çekeriz bakalım, değil mi? Ne yapalım? Hadi Azad'ım da uyusun. Zaten arabaya biner binmez uyuyor hemen, değil mi Azad? Evet, hadi iyi geceler sana Azad'ım. Hadi paşam benim. Kızlar bakın e, mutfağın haline, eski laminatlar söküldü. Yerine bugün alacaklarımız gelecek işte, yarın başlıyoruz inşallah. Kulplara bakın, şöyle taktı bile eşim biraz. Yani az az bir şeyler oluyor. Zaten aşama aşama da sizlere göstereceğim, değil mi? Hadi bakalım neler olacak, sonucunu ben de çok merak ediyorum. Hani nasıl renkler birbirine uyumlu mu? Ee, nasıl bir seçim yapmışım şu küçücük mutfağıma. Bakacağız hep beraber. Hadi bakalım. Yarın da başka bir vloga devam çekeceğim işte. Hadi yarın görüşürüz. Evet, günaydın kızlar. Önceki halini göstereyim. Aslında bir video çekmiştim ama <laughs> geldi Azat. Ee, videom silinmiş ma- maalesef. Şimdi yenikten çekeyim. Bakın önceki mutfağım bu şekilde. Şöyle bu tarafı göstereyim önce. Şurada şöyle dolaplar var. Bunlar zaten hiç ellenmeyecek. Sadece kulpları değişecek. Yani bunlar e, şeyleri tutacakları. Bakın karşısında da hiçbir şekilde dolap yok. E, biz oraya dolap gelecek. Şöyle gidiyor zaten. Heh. Şöyle burada bitiyor. Bura fırını yeni yaptık. Fırını taktı eşim dün. Ee, ocağı da dün taktı. Çünkü acil olanları yaptı. Bunları falan yani emanet indirdi. Sadece yemek yapabiliyorum şu an. Bunlar falan hep değişecek. Ee, dezgahlar, yeni dezgahlar gelecek. Dediğim gibi yeni kulpları gelecek. Şu karşı duvara da bu dolaplar gelecek. Kızlar bu taraftakini hani biliyorsunuz çeşme var ya benim, şöyle uzaktan göstereyim. Şu kadar bir mutfağım. O kadar küçük ki yani şu üstteki gördüğünüz beyaz dolaplar bu tarafa gelecek. Bu karşıya da başka dolaplar aldım o beğendiklerimden. Onlar çok güzel. Buraya da onlar gelecek. Ee, şu da alt dolapları işte. Banyoda çamaşır makinesinin yeri olmadığı için mutfakta takıyoruz maalesef. Şu yanına da dolap gelecek. Bu tezgah işte Abfluss değişecek, çeşme değişecek. Hepsi değişik olacak değil mi Azat? Şu regallarımı da şu karşıya almak istiyorum. Meyve tabağının olduğu yere. Bakalım sonuç ne çıkacak. Azat da burada makineyi çalıştırdı. Allah'ım ya Rabbim. Ama Azat niye öyle yapıyorsun? Bak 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 bak. Evet, hadi bakalım mutfağı da gördünüz önceki halini. Önceki ve sonraki diyor. After for mu? <laughs> For bir de after mı? Ne öyle işte yapacağım size. O yüzden şunu kaydedeyim. Hadi bakalım.
Azat ne yapıyorsun? Kolay gelsin Tospik. Ha, babasına yardım ediyormuş. Mutfağımızı kuruyormuş değil mi? Yarın mutfağımızı. Azat. Ha, öbür küçüğünü de ona verdik. Vidasız olanı. Ama yok, o illa öbürünü alacak. Ha, o senin Azat. Pijamasıyla uyanmış yeni uykudan. Biz de böyle işte iş başındayız. Görüyorsunuz evin halini. Değil mi Azat? Eşim kurmaya başladı. Yazık çalıştığı için şöyle az az kuruyoruz işte. Fırsat buldukça. Ondan sonra zaten tüm biterse göstereceğim size. Bakın bu da Azat'ın yeni beşiği. Amazon'dan aldık. Bunu birini bir yana da bırakacağız. Çünkü sürekli beşik getir götür. Zor oluyor kızlar. Şunu aldım. altmış euro mu yetmiş euroydu. Ve çok sağlam. Şöyle bir tane de ayak şeyi aldım hani ısıtmalı. Bunu burada bırakacağım çünkü bu daha pratik sürmesi öbüründen. Öbür kahverengini de bir yana da bırakırım. Dursun orada kellada değil mi Azat? Azat'ım her yerde arabası olsun. Hadi bakalım. Heh. Hadi kur dolabımızı. Kur bak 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 nasıl da biliyor. Hadi yap. Aferin Azat'ıma. Hadi bas düğmeye. Heh. <laughs> Dur koya öyle düz durup orayı yapacak koya. Bak bak. Hadi bas da yap. Ha, onu yapacakmış. Aferin benim Azat'ıma. Basabiliyor da o biraz ağır ya, kaldıramıyor.
Ben zor kaldırıyorum.
Ha. Baba onu çıkarıp yapacak koya. Görüyorsunuz değil mi ablası? Bu nasıl bir ustaymış böyle. Bu ustadan her eve lazımmış. Değil mi Azat'ım? Bak. Heh. Koy ayağa kalkacak. Oğlum sen öyle yapamazsın lan. Allah'ım sen nasıl kaldırıp yapacaksın öyle? Bak bak. Aç. Evet kızlar biz acıktık ama bu arada hemen eşim işi bıraktı. <laughs> Yani montajı. Hemen Spar'a gittik. Biraz böyle alışveriş yaptık üstten. Ee, şöyle ufak tefek gösteremedim. Alışverişe de götüremedim sizi de. E, işim vardı evde kızlar, o yüzden. Hemen ne yapıyorum akşam yemeği olarak bize e, tarif de veremiyorum size maalesef de. Yani görürsünüz zaten çok pratik. Şöyle tavuk e, göğsüyle şöyle zepseli yapacağım. Sıvı krema içerisine katacağım. Yanına da şöyle knoki mi nedir böyle e, patatesten yapılmış. Geçen Sevil'le de yapmıştık. Aynı onlara benziyor değil mi? Hani böyle yuvarlak üzerine tavuk yapmıştık ya. Kel, kel, neydi onun adı? Değişik bir ismi var da aklıma gelmiyor şimdi. Evet. Böyle akşam yemeği de yiyelim. Eşim çünkü işe gidecek kızlar. Yani gececi yazık sabah gelecek, yine biraz uyur. Ondan sonra geri kalanları kurar. Öyle yani az az kuruyoruz işte acele etmeden. Bu arada Azat da hiçbir yere bırakmıyor ki. Biz uğraşıyoruz, Azat uğraşıyor. Hadi bakalım böyle size de yemeği bari içinde aşama aşama göstereyim. Şu tavuklarım güzelce kızarsın. Ondan sonra içerisine zepseyi dökeceğim. Ve sıvı krema ekleyeceğim. Hadi bakalım.
Kızlar, e, tavuğumuz güzelce kavruldu. O doğramış olduğum e, biberlerimi, yani renkli biberleri, mantarı ekledim içine. Ondan sonra da ne ekleyeceğim? Şöyle e, konserve yeşil fasulyemle bezelye var. Onları da ekleyeceğim içine şu şekil. Ondan sonra sıvı krema gelecek. Çok lezzetli oluyor ve bol bereketli, bakar mısınız? Koca tava doldu. E, hepimiz doyarız. Burada da o knokinin suyun üstüne verdim. Haşlanacakmış diyor. Zepzep bunyo katın içine. E, zepseli bunyo, bunun tarifi dedim arkasındaki gibi yapayım. Zepseli bunyo. <laughs> Bunyon mu ne işte, aman vegeta kız, vegeta vegeta. Vegeta döktüm az bir şey, biraz da tuz. Ee, biraz içerisinde haşla, yemeğimiz hazır. Salata yaptım Sümeyra da şimdi birazdan işten gelir. Ondan sonra afiyetle yiyelim değil mi? Hadi bakalım. Şöyle e, sıvı kremasını da ekledim güzelce. Baharatlarını da döktüm. Bir güzelce kaynasın. Sonra az bir şey e, şöyle nisaş, nişasta <laughs> nişasta erittim suyla. Onu dökeceğim bir çay kaşığı kadar. Baharatları da biliyorsunuz ki ben e, kekik, karabiber, tuz, vegeta asla olmaz. Yani onlarsız, onlar benim standart e, ve, e, baharatlarım ve zencefil tabii ki de. Onları kattım. İsterseniz içerisine köri katabilirsiniz kızlar. Hatta körili mi yapsak? Evet, biz de köri katalım kız. Köri yapalım. Sade yapacaktım ama bugün köri katacağım. One minute, hemen köriyi de katayım. Kızlar biraz şöyle Hindistan'a doğru gittim baharatlarla. <laughs> Dedim ki az köri katayım. E, köriyi ekledim, dedim yok dur biraz da zer, zerdecadal, <laughs> zercedal. Allah'ım ya Rabbim, ne zaman öğreneceğim şu kelimeleri? Zer, sarı kök. En kolaysı benim için sarı kök, çünkü Türkçe'de de sarı kök de deniliyor. Kurkumayı ekledim biraz da. Şöyle güzel bir sarı renk aldı. Bu da pişmek üzere. Şimdi hemen e, şeysini de katalım. Eritmiş olduğumuz nişastasını. Ondan sonra bu yemeğimiz bitmiştir. Knokileri de koyup onlar da haşlandı. Fertig. Hadi bize afiyet olsun. Tabağı da gösteririm size kızlar. Hadi bakalım. Bakın şöyle bu şekilde servis yaptım. Bunları sadece kaynar suda böyle bir iki dakika çekmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra hazır. Şu şekilde de afiyetçe yiyeceğiz bakalım. Hadi görüşmek üzere. Evet kızlar, dün akşam e, fayansları gösterememiştim. Şimdi sabah göstereyim dedim. Bakın şöyle bir renk seçtim. Hani e, sade krem rengi, biraz hafif kahverengi var içinde. Çok az. Şöyle daha yakına getireyim. E, dediğim gibi o gösterdiklerimin hiçbiri kalmamış. E, parlak ve seramikli de ben istemedim kızlar. Biliyorsunuz Azat var ya, her yeri mahvediyor ve o dakikada bir onları silmen lazım. İnsanın psikolojisini bozar. Tabii ki bunları da sileceğim ama bunlar mat olduğu için o kadar lekeleri şeysini belli etmeyecek. Bir de fiyatı çok uygundu. Dediğim gibi hani insanın kendi evi olsa tabii ki E, dört dörtlük her tarafını aynı şekilde yapmaya çalışır. Ama bir de bizim bu evlere de pek şık durmaz ki küçücük yere o parlaklı fayanslar. Onları gerçekten güzel geniş evler olacak ki böyle kendini gösterecek. Bunlara ne kadar ödedik? Ee, iki yüz seksen euro ödedik. Bir takipçim var sürekli <laughs> diyor Türk parasına çevir diye. Ee, iki bin sekiz yüz T L falan ediyor herhalde. Bir de app var, onu kendine indirebilirsin. Orada pa- parasız bir app. Euroları falan e, hesaplayabiliyorsun canım benim. Çünkü hani ben unutuyorum sürekli de onu hesap edemiyorum o telaştan. E, Evet. <laughs> Biraz da beni görün çünkü sürekli bir şeyler gördünüz. Bir yere gittik geldik. Kızlar dediğim gibi kafanız karışmasın. Bu e, dün e, işte bu fayans almaya gitmiştik. Ondan önceki günde e, biraz mutfağı falan kurmaya başlamıştı eşim. Onu da ekleyeceğim. Mutfağın önceki halini çekmiştim. E, onu da ekleyeceğim. Onu yani bu iki günlük falan bir vlog olacak. E, kafanız karışmasın. Bir günaydın derse bir bay bay dersin. <laughs> Yani bilincinde olun. Evet, dediğim gibi işte bu fayansı seçtim. Gördünüz zaten. E, yeter, hem de büyük boyunu seçtim kızlar. E, otuza altmış mı ne? Zaten daracık yer. E, bir de giriş var. Orayı da yapsın. En azından temiz ve daha iyi oluyor. Parket yapacaktık geri. E, o daha emin olun ki daha çok para tutuyor kızlar. Burada aslında yurt dışında sorun ne biliyor musunuz? Yurt dışında malzeme ucuz ama işçilik aşırı derecede pahalı. Diyelim ki o küçücük mutfağımla girişime bir tane fayans firması çağırsaydım emin olun on binden aşağı yapmazdı, yani on bin eurodan. Çünkü biz küçücük bir banyomuz vardı. Ee, onu firma gelip bakmıştı, bize on üç bin euro demişti. Yani gerçekten aşırı çok istiyorlar. Ama bunu şimdi bize canım Burak yapacak, arkadaşımın oğlu, yani e, dostumun, e, çocukluğumun geçtiği, bizim elimizde büyüdü yani beraber. O şimdi fayans mesleği yapıyor, staj yapıyor ablaları fayansçı olarak. O bugün gelecek teyzesine fayans yapacak. E tabii ki de para istemiyor benden Burak ama teyzesi ona tabii ki harçlığını verecek. Gençtir. E, yani öyle emek karşılıksız da olmaz Burak'cığım. İlla ısrar ediyor ama kesinlikle bunu kabul etmiyorum zaten. Harçlığını verecek teyzesi, o da bana e, döşeyecek Allah'ın izniyle. Bugün cuma. Bugün başlıyoruz. Bu videoyu da işte cumartesi günü izlemiş olacaksınız. Bitireyim biraz. Ve az bir şey de e, Burak'a da o fayans mayansları da artık öbür videoya çekerim. Çünkü bu bayağı doldu. Söyle, zaten yemek falan da yapamayacağım belki bu ara kızlar. Yani bu hafta.
Böyle size az az evi gösteririm. İnşallah mutfakta bitince tüm bitmiş halini de gösteririm. Yani bir iki video bu şekil gelir. Hakkınızı helal edin bu arada. Yorumlarınıza da tek tek cevap da yazamıyorum kızlar. Çok işim var kız, kalkın da gelin, o kadar kişisiniz. Bir şeyin ucundan da siz tutun yani. Bir sürü ev temizlik olacak. Tospik bırakmıyor. Ben döküyorum, o, o ben topluyorum, o döküyor. Yani gelin de bir el atın hep beraber bir şu camları neyim silelim. Her yer silinecek, boya olacak. Oo, bitmiyor. Ama en önemli olan mutfağım şu an. Orası bitsin, öbür yerleri de yavaş yavaş yapacağım. Kızlar hepsini birden zaten yapamayız. Hem Burak da çalışıyor yazık. E, onun da zamanı yok ki gelip fayansları sana iki günde yapsın gitsin çocuk, ne yapsın? İşten sonra geliyor işte, kaç saatte yaparsa e, o kar bize. E, hadi bakalım bu videoyu da burada kapatalım. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere kızlar. Hadi bakalım, hakkınızı helal edin. Bay bay.